Merhaba değerli izleyicilerim, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Yağmur Öztürk ve partneri Erkan Meriç'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Yazgı dizisinin partnerleri özel hayatta aşk yaşıyor. Sevgili olduğunu herkese duyuran çiftler yakında evleneceklerini de söylemiş. İkiliden güzel kareler, yeni fotolar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.